Bounce.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizinle beraber PewDiePie Legend of Brofist oynayacağız. Ben neden burada başladım diye soruyorsunuz. İlk önce buradan çekmeye başladım. Çekilmedi. İkinci bölüme geldim. Yine çektim. Yine olmadı. Üçüncü bölümde yine çektim. Yine olmadı. Dördüncü bölümde yine çektim. Olmadı. Şimdi ben de buraya geldim. Çok çektim. Daha halen yapamadım. Ben çok acılar çektim. Haha, çok güzel oldu. İnşallah bu olur. Oha, Markiplier. Benim zaten para hilem var. Allah. Neymiş? Enerji kalkanı. Oh yeah. Alayım, her şeyden alırım zaten, param çok. Hemen şöyle başlayalım. Bir Markiplier olsun. Bunun güçlendiricisi. Oh, kalkan olsun. Hadi Markiplier'la bir, bir yere oynayalım. General böyle. Kardeşimin yendiğini duydum. Bundan kurtulmana izin vermeyeceğim. Arkadaşlarım Şana'nın elinde. Cesaretin varsa gel ve al onu. PewDiePie hadi bakalım. Bakalım bir nasıl gidiyor bu. Al. Bu, bu buzul diye biraz yavaş. Bu daha yavaş koşuyor. Daha kötü koşuyor. Bunun bir tane hayvan var. O bir tane yokmuş lan. Lan ne oluyor? Ana <laughs> doluyorlar bana. Sarmaz ya. Hile hiç hiç. Oha ya. Oha ya. Kaçkır. Kaçkırım ben. Şöyle hemen.
İşte. Oh. Oh. Ya kuşlar gibi göreceksiniz kuşlar. Ya aa. Arkadaşlar kanalımız yani dediğim gibi düşüşte like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı da. Yani diyecek başka bir şeyim yok. Çünkü biz daha yeni başlamış bir kanalız yani bu olaylara. Gördüğünüz gibi. Market böyle böyle o kadar şey oynamıyormuş. İyi oynamıyormuş. Ben daha iyi oynar sandım da. PewDiePie basar buna. Kafamda patladı. Uy. Ya hacker ya. Ama yapacak bir şeyim yoktu. Zaten yakındık. Olsun. Çok zor bu, bu oyun ya. Şey Legend of Brofist. Bir de ben Easy'de oynuyorum. En kolay. Acaba Hard'da olsam ne olur? Aslında Türkçe Easy Hard yazıyor da. Ee, ne oldu ne oldu? Ya ya ama ya yapamıyorum ki. Bu, kafama bu buzullar oluyor. Yapamıyorum. Hadi bu sefer yapacağım. Bakın burada kalmış. Oy mantığı. Ya yeter ama ya. Kafamı çarpıp durmayın. Çok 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 baksanıza yapamıyorum bir şey. Düşerken düşerken bile kafamı çarpıyorlar. Böyle. Çok saçma bir şekilde olduğu için burada <laughs> öleceğim. Hı. Geçeceğiz. Zaten bir bölüm atacağım. Çünkü bayağı bir uzun, baksanıza beş beş dakikamı aldı şuraya geçmek. Ya devam ediyor. Ya yeter ama ya. Bu kafamı düşüp düşüp durmayın. Of oha oha oha. Halen düşüyorlar ya. Yeter. Ya üf, bu ne ya? Yeter ya. Hey. Geçeriz ya. Hadi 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 geçeriz. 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 Geçeriz.
Olayız iyi ve kötü biz. İşte bu. İşte bu, işte bu. Abi fotoğraf çekiyor bunlar hep ya. Abi çıkılır. Kalbin azalıyor. Hı. Bitti, bitirdik. Oh. Oy arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok zordu. Yani yapacak bir şeyim yok. Bayağı bir uzun süre sonra da bir tane bölüm bitirebildik sadece. Ee, arkadaşlar beğendiğiniz için, yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olmayı, like'larda olmayı unutmayın. Devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Ben zaten ikinci bölümünü atacağım. Görüşürüz. Bye bye.